Arkadaşlar şimdi Roblox
Allah.
Brookhaven'da arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Roblox Brookhaven'da kolay obby oynuyoruz. Hadi bakalım ilk şeyimizi. Açalım, bu çok kolay. Bu da kolay arkadaşlar. Ay. Kolay. Ana, ne oldu kız bana? Arkadaşlar birazcık uzun sürecek. Şöyle iyice. Yukarı çıkıyorum. Abo. Uy. Oh be, 2 saat sonra oldu. Evet, burayı da geçtik.
Onlar hiç elleme sen. Ben birazdan varım sana verdim, sen de koyar.
Ama kaldırmaymış. Aa, bir dakika. Bu. Evet, bu. Evet, şimdi diğer aşama, diğer aşama, diğer aşama. Çok kolaymış, hiç zıplamadan geçiyorum. Ay. Şöyle. Çok kolay bir şekilde. Adam ters gidiyor. Neyse, hadi bakalım. Burası da çok kolay.
Gel gel. Buraya yat da ben oraya yatayım, ben yatamadım ya. Gel.
Evet, bunun arkası şöyle. Burası çok kolay.
Oy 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 ay Allah. Allah. Gel buraya yat gel.
Ama ne?
İnemedim biliyor musun?
Şimdi arkadaşlar, evet. Buraya geçiyoruz. Burası aradım yürüyeceğiz ama şu lazere dikkat.
Oo. Ay Allah.
Oy. Şu ana kadar hiç neredeyse ölmedim. Birkaç kere öldüm sadece. Çok kolay. Adı üstünde kolay bir arkadaşlar, kolay. Ama yanlış zamanda atladım galiba. Evet, yanlış zamanda atlamışım. Evet.
Bu da çok kolay. Aradan hiç düşmüyorum. Derken öldüm. Bu ve siyah. Evet. Bu en kolayı galiba. Bu en kolayı gerçekten. Ben bir tane lazer ses çıkmıştı bana da oyunun ikinci aşamasında. Kaçıncı aşama bu acaba? Oho! Aman iyi. Çok iyi. Çok aman. Nasıl bir şey? Hocam ne oluyor? Heh, böyle geçecekmişim. Tamamdır. Hoppala. Şuradan hemen hızlı bir şekilde, evet. Ay, gitti be. Kafam oraya kadar gitseydi arkadaşlar geçerdim. Bir kere benim çünkü öyle olmuştu. Şuradan bir türlü anne süpürge sesi çıkartarak. Evet, hızlıca, hızlı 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 hızlı. Aman daha çok varmış değil mi? Sadece zıplıyorum ve koşuyorum. O kadar. Hiçbir şey. Hiçbir şey bana engel olamaz. Ay! Ne oluyor be? Çok az kaldı bitirmeme. Bu kadarını bitirdim bile. Zıplamam bile gerek yok abi. Nereden geç gitti.
Evet. Geçtik buna da. Zıplamama bile gerek yok. Dünyada oynadığım en kolay obi olabilir mi? Arkadaşımla da çekeceğim. Arkadaşlar Elif Tavuk yani Prens Ece Mio kanalına da abone olursanız sevinirim benimkine de. Ay fazla gittim konuşmaktan. Abone olursanız sevinirim. Demiştim en son. Sonra ay nedir be yavrum? Ne oluyor be? Evet, bir dakika oldu. Ana bakın şimdi. Neyse. Bakalım rengarenk bir tünelden geçiyoruz. Gel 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 gel. Evet, bakın böyle oldu. Evet, çok güzel. Ay uzak geldi biraz. Evet, biraz uzak geldi. Burası gerçekten birazcık uzak geldi. Neyse artık şöyle yapacağız. Hadi. Çok az kaldı. Evet. Merdiven var. Şuradan gittim mi zaten bitiyor galiba. Evet, çok az kaldı. Orada bir obi daha var lazerli. Kaç aşama bitirdik ya? Saydıysanız arkadaşlar yorumlarda yazın. Görelim. Uy. Rengarenk merdivenden çıkıyoruz en yukarı. Bir dakika. Şurada son galiba. Burası son zannediyordum. Neyse hadi gidelim. Bu oyunu sonlandıracağız arkadaşlar. Daha varmış.
Ay. Aman iyi, şuraya düşseydim. Çocuğum öyle olmaz ki. Aman doğar doğmaz öldüm be. Abi atladım ama ya. En kolay obiyi bitiremiyorum. Öf yeter be, sinirlendim. Heh. Yap be şurayı. Oh be. 2 saat sonra geçmeyi becerdim. Hızlıca. Evet, şunlardan da yukarı çıkıyoruz. Çok az kaldı. Çok az kaldı bitirmeme. Şu kızdan ne olmalıyım? Ay abi o kadar da olmaz. Değmedim abi. Gördünüz. Değmedim. Değmedim. Yemin billah değmedim. Lan. <laughs> Ana oraya düşüyormuşum he. Ana. Buraya düştüm. Neyse. En başa da döndürmez herhalde. Heh. Amanin. Dakika lan. Daha çok varmış ya. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve hoşçakalın. Vay.